Bak çok bağıramayacağım, tamam mı?
Lan.
Taşın
Videonu falan aç.
Kanka bağırmalık bir durum yok.
üstüne patlıyorsun, adamların yarı sahaya geçiyorsun.
Sen
Karambolü gör şaman.
Bağırmana gerek yok abi. Sakin verin daha iyi olur.
bizimkiler kesiyoruz Erika taşın üstüne çıkıyoruz.
Hadi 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 hadi. Açtım şarkıyı, devam et.
Tamam, TS'den yazma, arenaya odaklan. 5 saniye kalmış, arenaya odaklan. Bas W'ye. Bas W'ye şaman.
Çık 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 çık.
Sura. Bas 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 bas. Bas. Taşı geçtiğin gibi kükrüyorsun. Taşı geçtiğin gibi kükre. Kükre kükre kükre. Şimdi taşın sağ adamların yarı sağ. Bas. Bas adamların yarı sağ taşın sağ. Süpersiniz. Bas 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 bas. Taşın sağ adamların yarı sağ. Şimdi dön kendi yarı sağın taş önü 1. Kendi yarı sağın taş önü taşın sağ 2. Taşın sağ kendi yarı sağın bas. Bas dağınık bir şekilde.
Taşın üstüne al, taşın üstüne al bizimkiler.
Bas sonra destekle. Sıkıştırdın. Bas en dibine kadar bas. Kendi yarı sağın sağ tarafı en dibine kadar bas. Bas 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 sıkıştı. Bas oğlum, aç farkını şimdi. Göster kendini. Şaman kalma geride. Bas sonra destekle. Destekle. Kendi kapının sağında sıkıştı adamlar. Bas en dibine kadar bas.
Bas, Karabüler bas.
Mükemmelsin. En dibine kadar bas. Hazırlan kendi yarı sağın sağ tarafı. Şaman 1. Şaman 2. Şaman 3. Oğlum bak adamların yarı sahada kaldırmayın. Sövdürtmeyin kendinizi. Aynı boku yapmayın.
Lan kendi yarı sahanı gör.
Dön lan kendi yarı sahana. Gir lan içine kadar adamların. Gir. Gir kalma adamların yarı sahada. Bas kendi yarı sahana. Kapının sağına kadar bas. Bas kendi yarı sahanın kapının sağına. Bas kendi yarı sahanın kapının sağına bas. 1. Şaman benimle birlikte. 2. Şaman benimle birlikte en dibine kadar bas patla şaman. Bas patla Sura destekle sağ tarafı.
Lan kendi base'inin önünü gör.
Sura destekle sağ tarafı. Sağ tarafı destekle.
Aç lan farkı aynı bir şekilde hazırlan.
350'de bitiyor savaş. 350'de bitiyor. Aç farkını göster şunları kendine. Aç. Bütün karakter sağ taraf kendi yarı sahan 1. Sağ taraf kendi yarı sahan 2. Sağ taraf kendi yarı sahan kapının sağ tarafına kadar en dibe kadar bas patla. Bas patla aç farkını. Bas patla aç farkını. Aç farkını. Aç farkını hazırlan tekrardan. Şaman benimle birlikte Sura destekliyorsun burayı. Kalma adamların yarı sahada. Sağ taraf 1. Şaman sağ taraf 2. Şaman sağ taraf 3. Bas patla şaman. Sura ver desteğini sağ tarafa. Sağ tarafa en dibine kadar ver desteğini. Ver desteğini sik anasını şunların. Bas. Bas mükemmelsiniz lan.
Helal oğlum be.
Helal.
Helal olsun lan size.
Elinize sağlık.
Tamam bravo.
Fark yiyorlardı ha az kalsın.